Evet Muharrem Ustam, iki tane canavar var. Birisi Larosa Ultra, diğeri de R D sekiz.
Dizdik yine buraya.
Yani aslında ikisi de R D sekiz.
Baba yiğit. <laughs>
Evet, o kısmı sana bırakalım mı? Sol tarafındaki R D sekiz nedir? Sağ tarafındaki Laros Ultra nedir Muharrem Ustam?
Abi baba oğul diye düşünebiliriz bunları.
<laughs>
Bu yokken bu vardı. <laughs> Hayırdır?
Değil mi? <laughs>
<laughs> Abi bu biliyorsunuz eski R D sekizimiz. Müşterimiz iki yüz elli wattından memnun değildi. Dedi ki ya kardeş ben dedi çok uğraşmayayım. Uzun menzil yapayım. Güçlü bir makine olsun. Ama ben dedi böyle çift motor, ön düğme, arka düğme diye uğraştırma dedi. <laughs> Dedik tamam abi eyvallah. Arkaya bin beş yüzü koyduk. Mutlu mesut geziyor abi.
Ne var hocam? E, batarya olarak ne istedi müşteri?
Abi kırk sekiz volt otuz amperlik bir bataryamız mevcut.
Peki.
Abi H bir çantamız mevcut. Bakalım buradan daha neler yapmışız. beş amperlik bir hızlı şarj aletimiz var abi. Bu da ne demek? altı saatte otuz amperi doldurmak demek.
Çok iyi abi.
Abi yani aşağı yukarı altmış yetmiş kilometre belki seksen kilometrelik bir menzili altı saatte gırtlak dolusu yapıyorsun abi. Lastikler patlamasın dedik. Patlamasın değil mi?
Evet, evet tabii patlamasın.
<laughs> Patlamasın. Abi ee, Formulax sıvı bastık bunların içine. Abi diskleri yanıktı. Ee, bunları değiştirdik. Balataları değiştirdik. Ön tarafa bizim far korna seti taktık.
Bir açabilir miyiz peki Muharrem Ustam?
Tabii.
Çok iyi abi.
Çok basmayalım, insanları uyandırmayalım.
Evet. Ee, Burak arkadaşımıza hayırlı olsun. Güzel.
Aynen. Burak Edik'le selamlar olsun buradan.
Burada ön sisteminden hem lambasını hem de kornasını biraz önce Muharrem Usta'nın bastığı gibi arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı.
Ön panelde yine S V dokuz yüz ekrandan bütün ayarlamaları, kontrolleri, kilometre hızını, her şeyini görüyoruz. Güzel bisiklet olmuş yalnız eksiklerini söyleyeyim. Belki tabii bütçe meselesi bunlar.
Abi sele ve lastikler diyeceksin değil mi?
Selesine bakıyorum. Lastikler, evet. Orada bir eksiklik var. Ee,
Şöyle, e, müşterimiz özellikle bu seleyi istedi. E, kendinin bunda çok rahat ettiğini, bisikletçi zihniyetiyle e, yaklaşan bir arkadaş zaten.
hı hı.
Ama bin beş yüz watt motoru niye aldı diyebilirsin. <laughs> Orası biraz şey bir şey ama bu seleden yani herkesin tutusuna göre değişir ama ben, ben memnun değilim bu seleden.
<laughs> Yani ben de abi yani çok ama e, seviyorsa yapacak bir şey yok.
Abi araya kaçıyor. <laughs>
Belki bunda rahat ediyordur gerçekten.
Kesinlikle. Tabii rahat eden müşterilerimiz var. Ee, geçen öyle karşıdan gelen bir abi vardı.
O yüzden bir şey diyemeyiz.
Baktım abi kocaman, yani benim kadar olmasa da kocaman yani. Baktı ben dedi özellikle dedi bu sele istiyorum dedim. Abi bak daha rahatları var. Baktı ben dedi rahat edemedim kardeşim dedi.
Onu biliyorum arkadaşı.
Bana dedi eski selem. Dedim eyvallah.
Güvenlik dedim arkadaş.
Ha? Aynen güvenlikti.
Güvenlik değil mi? <laughs> Peki.
Buradan selam olsun ona. Yani Dedim nasıl rahat ediyor ya, şaşırdım.
Ben, ben rahat edemiyorum asla o selede.
Ben rahat edemiyorum abi, benim yumuşak abi benimki. <laughs>
Hızları ne olacak Muharrem Ustam? Bu bin beş yüz wattlık bir motor gücü var.
Abi bin beş yüz wattlık motor aşağı yukarı elli elli beş kilometre civarında bir hıza çıkacak. Ee, ki çıkıyor da ee, gidiyor.
Evet. Yokuşları çok iyi çıkacaktır.
Yokuşları da güzel gidiyor abi. Şimdi makine çok ağır olmadığı için böyle fıtı fıtı çıkıyor.
Kesinlikle abi bin beş yüz altmışın tam tadı.
Abi tam tadını bırakıyorsun derler ya, tam tadı abi.
Aynen, aynen.
Abi güzel bir makine ya.
Peki. E, hayırlı olsun. Allah kaza bela vermesin.
Güle güle kullansın inşallah.
Çok canavar gibi duruyor zaten. Mu-, bu arada bir şey dikkatimi çekti. Cemal Usta bunu boyamış Muharrem Ustam.
Evet.
Ondan da biraz bahsedelim seninle.
Valla bu şimdi bizde bakım alınınca, böyle detaylı bakım alınınca e, eksikleri gideri şey yapılıyor, tespit ediliyor. Sonrasında örnek vereyim, çizikler var, bir şey var. Yazıların üstleri bantlanıyor. Sonra boyaya giriyor.
Abi çok iyi boyamış Cemal Usta.
Baksana sıfır gibi ya.
Aynen. Ya ben sıfır zannettim, hatta Cemal Usta şey dedim.
Evet, <laughs> lastikleri değiştirmiş olsak sıfır olma, olmadığını anlayamazdın ya.
Kesinlikle dedim ki Cemal Usta bu ne kadar temiz kalmış eski R D sekiz dedim.
Abi geldiğinde nasıldı biliyor musun? Böyle al tabuta koy götür yani, o kadar. <laughs> Cesetti ya.
Çok iyi yapmış. Eline koluna sağlık.
Ya lastiklere bakınca da lastikler temizlenmiş hala arkadaşlar, yani bayağı temizlendi.
Abi
Ona rağmen bu kadar beyazladı.
bu lastiklerle ilgili de bir küçük bir bilgi verelim mi Muharrem Ustam?
Abi kayıyor.
Yani asfalt lastiği değil.
Evet. Arkadaşlar kumda gitmek istiyorsanız bu lastikte gidebilirsiniz diyeceğim de kumda da batıyor. O ayrı mevzu. <laughs> Orada da gidemezsiniz. Yani toprak yol lastiği diye düşünebilirsiniz ama toprakta da bu sefer patlıyor abi. Öyle bir şey, şey var. Yani ilginç bir durum diye düşünebilirsin.
Kesinlikle. Ya
Abi yani ne yapsa tutsa tutamıyor, gitse gidemiyor.
ceset abi.
Abi C S T yani ceset. <laughs> Öyle düşünebilirsiniz.
Ya yok, kötüleme ayetin değil ama evet.
Ya burada markayla alakalı bir şey yok kesinlikle. Burada işte kendisi de başka bir şey. Bu deseniyle alakalı bir şey arkadaşlar. Çünkü lastik basamıyor yere. Şimdi örnek vereyim, şimdi yolda şu kadarlık bir bölüm basıyor yere. E bakıyorsun üç tane dört tane diş basıyor yere. Şöyle bastığını düşün. Bak geniş bastığını düşün.
Değil mi? Şu şekilde yerdeyken.
Aynen. E şimdi şuna bak bir de aynı şekilde. Bak abi bastığı zeminin yüksekliğine bakar mısın? Şey genişliğine bakar mısın?
Tabii tabii.
Bunda dört tane diş. Bunun bir tane dişi bile daha fazla tutuyor. Yani bu da ne yapmış oluyor? Yol tutuşunu ciddi oranda arttırmış oluyor arkadaşlar. Frene basınca kaymaya çok daha aza indiriyor. Yani yol tutuşu, virajlarda kaymasını falan çok daha aza indiriyor yol lastikleri.
Yani bu lastiği önermiyor muyuz asfaltta Muharrem Ustam?
Yok, önemli. Nasıl, ne, ne zaman öneririm? Lastik yakacaksan öneririm ha.
Değil mi?
Ucuz.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Abi duman attırmayı seviyoruz orada.
<clears throat>
Takacağım bu lastiği, yakacaksın, tamam yenisini tak.
Evet, evet, biz yakmak için genelde bu lastikleri, e, kullanıyoruz.
Severiz. Aynen.
Peki Laras Ultra'mıza geçelim mi? Bunun Evet evet.
Abi gençlere yol verelim. Değil mi?
Bu genç arkadaş.
<laughs> Yaşlandı artık bu. <laughs>
Yaşlandı ama taş çıkartır birçok bisiklete.
Abi kesinlikle makine sağlam. Gerçekten sağlam. Kaç senelik makine?
Peki bu,
Baksana ne halde.
ben sana şöyle söyleyeyim, bir üç yılı üç buçuk yılı var onun yani R D sekizin.
Rahat yılı var. Rahat var. Rahat var.
Peki Laras Ultra.
Larosa'ya geldik.
Bu da R D sekiz arkadaşlar.
Bak direkt tutuyoruz. Bak, seviyorum.
Evet.
Geniş. Kocaman.
Üstten başlasak mı? Bak çok güzel şeyler koydurmuş müşterimiz bu bisiklete.
Aynen.
Öncelikle seleyi değiştirmiş. İyi yapmış, çok sağlam, çok e, rahat bir sele.
Abi. En sevdiğim sele bu benim.
Evet.
Direkt yanaklı olanlar böyle geniş olanlar var. Onlar biraz daha yumuşak. Benim Toto'ya gelmiyor arkadaşlar.
<laughs> Aga ben de rahat ediyorum onda ama ya.
<laughs> Ya kim insan onu çok seviyor, çok rahat ediyor.
Gerçekten de.
Ki çok sağ satılıyor. Ben bundan yanayım abi. <laughs> Severim.
Peki başka neler var üzerinde şöyle bir bakalım.
Abi ne var bunda? Abi ön tarafa bunda bin wattlık bir kit koyduk abi. Gaza bas.
bin wattlık.
Ha, bak tadına bakalım mı?
Evet. Canavar gibi abi. Evet.
Tutunuyor mu ya?
Tamam, çok canını yakmayalım.
<laughs> Üzülmesin.
Tertemiz. Çok güzel. Rengi de Nardo gri. Arkadaşlar bu rengi çok fazla e, tercih etmiyorlar ama ben çok seviyorum. E, tercih edenler de bayılıyor zaten.
Ama seviyor ben bu renk çok güzel ya böyle antrasit, nardo o arada bir renk böyle güzel.
Ben rengini çok seviyorum. Açık söyleyeyim. Şu ön motoru bir kaldırıp bir gazlama şansın var mı?
Abi
Sadece ön motoru görmek istiyorum.
bizde her şey var ya, sen rahat ol.
Tamam. Bir görelim bakalım.
Şu an.
Dönüş hızı nasıl? Ee, kaldır.
<laughs> Dedi, hık dedi gitti.
Kaldır.
Dur.
<laughs> Abi bakın yakınlaşacağım şimdi size. Evet dostlarım, bu bin watt ön tarafa, arkada iki yüz elli wattı duruyor. Evet, Muharrem Usta zapt etmeye çalışıyor canavarı. Evet, makine çok güzel abi. Ateş ediyor diyebilirim size. La Rosa Ultra, e, evet abi.
Kız gibi ya.
Muharrem Ustam, evet, e, devam edelim. Öne bin wattlık
Arkadaşlar bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama her geçen gün daha da ileri gidiyoruz.
kesinlikle.
Abi yani şu işçilik kalitesine bakar mısın? Kablo yok.
Kablolar değil mi? Yok abi.
Hiçbir şey yok abi. Böyle.
Yani şu kablolar arkadaşlar, bakın tesisat var burada. Ekstradan beyine gidiyor. Beyinden direkt alıyor. Arka aydınlatmayı bilmiyorum ama o da beyinden istemişim müşteri.
Hı hı. Evet.
Bak bu ne demek biliyor musunuz? Alarm sistemi.
Aynen.
Önde beyin gizli arkadaşlar. Böyle tek tek dağınık dağınık anlatıyorum ama içinde yedek bir bataryası daha var.
Abi bunun içinden e,
iki yüz elli wattı destekliyor arkada arkadaşlar. Bunu da söyleyelim.
yani arkadaşlar burada iki tane bisikleti birleştirdik ve ortada hiçbir şey gözükmüyor.
Kesinlikle abi ya.
Çok gerçekten burada Cemal Usta'yı tebrik ediyorum.
Aslında iki bisikletin tesisatı.
Yasin kardeşimi tebrik ediyorum.
Ellerine sağlık.
Gerçekten işlerini çok güzel öğrendiler. İşlerini geliştirerek devam ettiriyorlar.
Batarya ne var Muharrem Ustam? Bir bataryaya da bakalım birlikte.
Tadam!
Evet arkadaşlar.
Gelelim buraya.
Kaç amperlik bir bataryamız var? yirmi beş gibi duruyor.
Burada ben yirmi diyorum. Ne diyorsun?
yirmi mi diyorsun?
Ben yirmi diyorum.
Olabilir. yirmi beş diyorum.
Bakalım. yirmi.
yirmi varmış. Evet, bu yirmi ile yirmi beşi bazen karıştırıyoruz arkadaşlar.
Abi yakın boyutlar.
yirmi beşler daha mı uzun oluyor boy olarak?
O boyunu biz belirliyoruz.
Boyunu biz belirliyoruz. Peki.
Her şey bizde. <laughs>
Menzil olarak ne gider Muharrem Ustam bu? Ön, ön bin wattı destekleyecek bu.
Abi şöyle iki motor olduğundan dolayı ve o yüzden iki bataryamız mevcut. Yani aslında otuz amperlik bir batarya gibi düşünebilirsiniz. Ee, aşağı yukarı iki motoru kombine bir şekilde kullanarak altmış kilometre, yetmiş kilometre ben gider diye düşünüyorum. Tabii burada kullanıcının ağırlığı, yokuşlar vesaire çok değişkendir.
Tabii ki ya bu kilometre durumu aslında menzil durumu Muharrem Usta tam net niye veremiyoruz? Buna da biraz de, değinelim.
Abi şimdi sen kullanırsan başka, ben kullanırsam başka. Şimdi kesinlikle abi, ben kilolu adamım.
Kilo değil mi özellikle?
E ben zorlayarak sürmeyi seviyorum. İşte kimi adam var pedal desteğiyle seviyor. Ben pedal basmayı sevmiyorum. Ya da bazen kafama esiyor, bir pedal basıyorum, ciddi menzil gidiyorum. Yani bu de- çok değişken bir şey aslında.
Lokasyonuna da bağlı durum.
Tabii yokuşuna bağlı.
Hava şartlarına da bağlı arkadaşlar.
Tabii.
Çok sıcak havada da menziliniz daha kısa olur. Yani bataryanız daha hızlı biter.
Tabii. Soğukta düşer, sıcakta düşer.
Aynen.
Nazlıdır biraz.
Evet ama şöyle söyleyeyim. Lityum iyon pili biz severiz. Ee, biz sorun görmedik.
Mantıklı bir pil.
Uzun yıllar kullanabiliyoruz. Evet, Tesla tarzı, Aspilsan tarzı piller kullanıyoruz.
Geçen dört yıl önce verdiğim pil geldi.
dört yıl önce
dört yıl önce aşağı yukarı ilk başladığımız zaman üç yıl dört yıl o civarda bir şey. Ee, pil geldi. Düşürmüş, soketi kırılmış. Dengelemelerine bir baktık ne var ne yok diyor. Abi hiçbir şey yok, hiçbir sorun yok.
sordun mu?
Adam diyor çok memnunum, çok memnunum, çok teşekkür ederim diyor.
Abi ev, eve tarzı piller, Aspilsan tarzı piller
Abi kaliteli işçilik, kaliteli piller, kaliteli B M S bir araya gelince ne çıkıyor ortaya?
kesinlikle.
A F M çıkıyor.
Peki şunu da sorayım Muharrem Ustam.
<laughs>
Ee, arkadaşlar modifiye menzilinden bahsediyoruz, motor gücü. Hı hı. Bu arada bin iki yüz elli watt bunun motor gücü. Ama Muharrem Ustam şu bataryayı sadece pilden ibaret mi? Yoksa üzerindeki o B M S biraz önce söylediğin bu pilin anakartı değil mi?
Tabii.
Yani kontrol merkezi mi?
Aynen öyle.
Biraz anlatırsan seviniriz.
Şöyle düşünün. Ee, askeriye gitmiş insanlar vardır etrafı şeyde, e, siz de gitmiş olabilirsiniz. Pilleri hepsini birer er olarak düşünebilirsiniz. Bu başındakini de bir kor general olarak düşünebilirsiniz. Bu kart dediğimiz şey. Piller işte sende çok elektrik var, sende az elektrik var, senden alır ona verir, ondan alır ona verir. Bunların e, dışarıdan gelecek elektriksel bir arızayı o e, başındaki kart emer. Yani örnek veriyorum, anlık bir saçma sapan bir akımı engeller şarj olurken dengeli şarj olmasını sağlar. E, giriş çıkışların hepsini bu kontrol eder. Yani bu aslında bir nevi pillerin sağlıklı yaşamasını sağlayan e, bir komutan gibi düşünebilirsiniz.
Yani bu piller atıyorum bir kısmı tam dolu, bir kısmı yarım dolu. Bu mümkün oluyor mu?
Tabii mesela bunlar oluyor. E, burada B M S kartı takmazsak şayet Bu dediğin olabilir. Sonra yüke bindiğin zaman burada işte yangınlar çıkabilir. İşte şarj olurken yangınlar çıkabilir. Yananların zaten çoğunda B M S kartı takmıyorlar. Ucuza kaçıyorlar. Şimdi bu B M S kart dediğimiz şey ucuz bir şey değil.
Hı hı.
Ee, bu yüzden maliyetler yukarı çıkıyor. Ee, ya dandik B M S kartları var. elli lira, yüz lira, iki yüz liraya B M S kartları var. Bunlardan takabiliyorlar. Ya da işte çıkma B M S kartı kullanabiliyorlar. İşte ya da hiç kullanmayabiliyorlar. O en kötüsü zaten.
Yani şöyle diyelim mi Muharrem Ustam? Müteahhit malzemeden kaçmış gibi.
Demiri çalmış abi.
Değil mi? Demiri çalmış.
Demiri çalmış abi.
Peki şöyle diyelim o zaman. Arkadaşlar bakın A F M'de yaptırın diye söylemiyorum.
Kesinlikle.
Güvendiğiniz, hesabını sorabileceğiniz yerlerde bataryanızı yaptırın.
Kesinlikle.
Kontrol eden. Bizde bir batarya siparişi geldiğinde nasıl oluyor Muharrem Ustam? Yani süreci nasıl oluyor? Kaç gün bekliyoruz? Sebebi nedir?
Aşağı yukarı üç dört gün civarında bir teslimat sürecimiz var. Ee, müşteriden sipariş alırken önce ölçüleri belirliyoruz. Nereye yapacağız? Hangi şekilde yapacağız? Bizim birçok şeklimiz var. Veya müşterinin isteğine göre bir şekil yapabiliyoruz. Buna göre yapıyoruz. Bundan sonra katman katman pillerin korumaları var. Örnek vereyim size. otuz altı volt on amperlik bir batarya. on dakika on beş dakikada bitebiliyor. Bizde bunun üretimi aşağı yukarı dört saat sürüyor. Yani e, insanlar puntala basket şeklinde yapabiliyorsun. Yapılabilir yani. Bu çalışır, çalışmaz diye bir şey yok. Yani e, sokakta gezen en dandik marka da araba da bir dört tekeri var ve gidiyor. Ama bir tarafta da Mercedes gibi bir gerçek var ya da Range Rover gibi bir gerçek var. Bunlar da gidiyor. Bunlar değil yani.
Kesinlikle.
Satın alabileceği şeyler değil.
Pek güzel şeylerden bahsedelim.
Neyse. Kesinlikle.
Muharrem Ustam, iki canavarı da gördük. Evet. E, arkada bin beş yüz watt R D sekiz, Laras Ultra'mız bin iki yüz elli watt arkadaşlar. Şimdi son bir şeyi alalım Muharrem Usta'dan. bin beş yüz watt'la bin iki yüz elli watt arasındaki fark ne olabilir Muharrem Ustam kullanıcı tarafından?
Kullanıcı tarafında ee, güzel bir soru. Şimdi bu bin beş yüz watt e, bundan son hız olarak bir tık daha yukarıda olacaktır. bin beş yüz watt olarak direkt çıktığı için. E, çünkü bin wattlar aşağı yukarı kırk beş kilometre elli kilometre civarında çıkıyor. Bu da elli elli beş kilometre civarında bir hızla çıkıyor. E, onun haricinde güç olarak e, arka taraf iki yüz elli, ön taraf bin watt olan bir tık daha çevik davranacaktır.
Torklu mu olur?
Torklu olur daha doğrusu. E, çünkü iki tane motoru var, birbirini destekliyor arkadaşlar. Bu birbirini destekleme muhabbeti gerçekten önemsenecek bir şey. Yani e, beş yüz watt bile olsa ön tarafta bir motor takmayı tercih ediyorum, tavsiye ediyorum. Çünkü iki motor birbirini çok güzel destekliyor. İki motor birbirini aslında korumuş oluyor. E, Bunda bakarsanız bu daha güvenli sürüş olarak düşünebilirsiniz. Yani bunu kullanacak olan arkadaş, ben iki motorla uğraşmak istemiyorum. İşte e, yağmurlu havalarda ben kullanacağım. Allah ne verdiyse basacağım. Yani <laughs> zorlayacağım <laughs> mantığında düşünebilirsiniz. Onda e, zorlarsınız ama yağmurlu havalarda daha dikkatli olmanız gerekir. Onu söyleyebileyim size.
Peki. Çok teşekkür ederiz Muharrem Ustam.
Söyleyeyim size.
Güzel makineler.
İkisi de ayrı ayrı tatlı güzel makine.
Sohbet, muhabbet eder gibi videoda konuşuyoruz ya, çok güzel oluyor.
Abi bizim müşteriler geliyor oraya, işte kameranın arkasında ya diyor aynı. E, diyorum, zaten bu.
Biz muhabbet eder gibi yapıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Aynen öyle ya.
Videolarımız doğal. Bak parkta çekiyoruz. Ben parkı da göstereyim Muharrem Ustam.
La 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 la.
<laughs> Peki.
<laughs> Şirin baba.
Sizi çok seviyoruz.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
A F M ebike'a gelin, kahve ısmarlayalım diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kahvemiz var.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Eyvallah, görüşmek üzere.